Son veriler ülkemizde doğum oranlarının düştüğünü gösteriyor. Bunun sebepleri nelerdir?
TÜİK en son işte geçtiğimiz yılın rakamlarını açıkladı. bir nokta elli bir. Bu şu anlama geliyor. Artık iki insan geride iki insan bırakmıyor. Bu da artık her yıl bebek sayısının azalması anlamına geliyor. Yani bundan bir on beş yirmi yıl sonra artık Türkiye öyle genç nüfusun olduğu, sokaklarında genç insanların gezdiği bir ülke değil. Şimdi bu bir beklentiydi. Zaten nüfusun düşmesi beklenti. Çünkü kentleşme oranları arttıkça, insanlar şehirlerde yaşamaya başladıkça takdir edersiniz ki daha az çocuk dünyaya getiriyor ve eğiliminde oluyor insanlar. Türkiye'de de bu trend vardı. Ancak son dört yılda özellikle bu çok hızlı, yani beklenilenden çok çok daha hızlı oldu. Neredeyse hani otuz yılda gerçekleşmesi gere-, beklenen süreç böyle dört yıl, hatta biraz daha geç söyleyeyim, on yıl içinde falan oldu.